Selamlar dostlar. Bu Andy ve Leyley'in tabutuna kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Hemen bir bakalım. En son soyguna mı gidiyorduk? Heh, hatırladım. En son bizi bir tane suikastçı öldürmeye gelmişti. Bizi de bunu parkta ufak oyunlarla taklaya getirdik. Ondan sonra suikastçıyı devirdik. Şimdi ise arabayla Andy ile beraber bizim bu ailemizin evine soygun yapmaya gidiyoruz. <laughs> Soyduğumuz evde bizim kendi şey evimiz yani. Ama bunlar da tam bir şerefsiz olduğu için tabii ki de soyguna gidiyoruz. Arabadayken uyuyakaldı ve şu anda bir rüya girdi. Bakalım ne rüyasıymış, çözeceğiz. Ee, vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Böyle ortalıkta do- Aha dur. Suru. Ne? Kim var orada? Neredesin? Ve ben neredeyim? Bu başka bir vizyon mu ya da farklı bir şey mi? Yanıt yok. Geçemiyor muyum lan? Üzerine basacak bir şey yok. Üzerine basacak şeyi nereden bulacağım ki? Veya gidilecek farklı bir... He, bir dakika. Şunlar mı? He, bunların üstünden gidecekmişiz. Hiçbir fikrim yok. Bu ne? Bu ortama bak bak. Tam da bizim başımıza gelebilecek bir şey zaten. Tam da bizim gibi kafası kırık birinin başına gelebilecek bir şey. Ee, nereye gidiyoruz? İsruh. Seni geri söyledim. Sesim boğuk geliyor. Hiçbir şey duyamıyorum. Ses konuşmaya devam ediyor ama ne dediğini anlayamıyorsunuz. Her neyse, zaten buradan çıkmaya odaklanmalıyım. Ya bura ne oğlum ya? Bir dakika lan. Alt tarafa girdik. Bizim şu çiçeklere ulaşmamız lazım ki şu aşağıya gidebilelim. Buradan ulaşıyoruz mu o çiçeklere? Buraya geldiğimiz yol mu yoksa? Ortalık şu an hepten daha da karıştı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, nasıl yaptım lan? <laughs> Nasıl yaptığımı kendim de bilmiyorum. Siktir. Neredeyim ben? Her şey aynı görünüyor. Boş ver, boş ver. Çiçekleri aldık en azından, iyi yönden bakalım. Vallahi hiçbir şey bilmeden yaptım bu arada. <laughs> Random bastım yaptım. Oğlum bu ne lan? Aha. Sonsuz bir boşluğa düşmekten kurtuldun. Şanslısın.
Pek de şanslı olduğumuzu düşünmüyorum açıkçası. Hadi or Hadi orada bir şeytan var. Aa, bu sensin. Seni daha önce çağırmıştım değil mi? İnsan, sen geldin. Neredeyim ben? Bir rüyada. Ben çağırdım seni buraya. O zaman beni uyandırabilir misin? Bir şeyin ortasındaydım. Bu ruh çalan yaratıktan korkman gerektiği aklına öyle gelmiyor. <laughs> Harbi oğlum, bu bizim gözümüzün önünde şeyi öldürmedi mi kültist'i? Gerçi bu kırık yani. Korkmasını pek de beklemeyiz. Seni buraya bir anlaşma yapmak için çağırdım. Harika ama bunu şimdi yapamam. Ya Andrew benimle konuşmaya çalışırsa? Komada falan olmak yerine onu kasıtlı olarak görmezden geldi, geldiğimi bilmesi gerekiyor. Kardeşinle yaşadığın aşk arzusu şeytanın umurunda bile değil. Sanki sen hiçbir şey söylememişsin gibi devam ediyor. Sen hediyemi kullandın. Ne? Kullanışlı mıydı? Geleceği görmek. Aa evet, bana verdiğin tılsım. Evet, çok faydalı oldu. Teşekkür ederim. Geleceği tekrar görmek ister misin? Elbette, sadece onu tutmaya devam etmeliyim değil mi? Enerjisi tükendi. Tekrar şarj edebilirim. Bir anlaşma yapmak ister misin? Tabii ki istiyorsun. Şeytanlarla anlaşma yapmak hiçbir zaman kötü bir fikir olmamıştır. Allah Allah ya. Bunlara göre kötü değil işte. Bir su içeyim de devam ediyoruz hemen. Konuş bakalım o zaman. Ne istiyorsun? İnsan ruhları. Hayda. Benimkini alamazsın yani o zaman. Seninki değil. İs ruh. Bu bir hakaret falan mıydı? Kimin ruhu o zaman? Herhangi birinin mi? Peki neden gidip kendin biraz ruh almıyorsun? Çağrılmadan insan dünyasına giremem. Senin buraya giremediğin gibi. Tılsım sende olduğu için sadece sana ulaşabiliyorum. Ama buna rağmen biri sadece anlaşma yaparken diğerler arası etkileşime girebilir. Anlaştık mı? Gerçekten anlayamıyorum ama o kadar da ilgilenmediğimi de söyleyemem. Dinle, gerçekten kardeşimin yanına dönmem gerekiyor. Eğer sana bir ruh sunarsam tılsım biblo rüya şeyimi tekrar çalıştıracaksın değil mi? Doğru. Kulağa hoş geliyor. Aslında aklımda iki ruh var. Ama Andrew'in bu konuda ne söyleyeceğini göreceğiz. Aklımda iki ruh var dediği benim de aklıma geldi şu an. Ee... Ay ay, bunlar gerçekten çok sıkıntılı. O iki ruh derken bu arada kendi ailesinden bahsettiğini düşünüyorum. Andrew değil. Umarım düşüncelerim doğru çıkar mı diyeyim, çıkmaz mı diyeyim, çıkmaz diyeyim yani. De ötekiler de bir şerefsiz yani. yani. Onlarda da hayır yok. Neyse, o biraz bilmiyorum, bir şeyler değişiyor. Bundan gerçekten hoşlanmıyorum. İblis buna hiçbir şey söylemiyor. Muhtemelen bu konuda konuşmak için doğru varlık değildi. Bekliyor olacağım. Tamamdır, pekala, ne yapabileceğimi bakacağım. Peki nasıl uyanacağım? Zihnin eve dönünce uyanacak. Ha? Elveda İsruh. Varlık gitti. Ha, bize siktire koydu gitti yani. Biz şimdi böyle kendi kendimize takılacağız.
Hmm. Şuraya koyalım. Bir dakika lan, burası bizim geldiğimiz yoldu ya. Yo, farklı bir yere mi geldik? Buradan gidiş var mı? Var. Çiçekleri topladık. Buradan bir gidiş var mı? Ha, diğer yerlere hiç gitmeden yaptım direkt. Evet. Neden girmeyelim ki? Tabii ki de gireceğiz. Biz yanlış yere girdik bence. Ben size söyleyeyim mi? Şu an doğru yere mi girdik, yanlış yere mi girdik bilmiyorum ama biz bence girmememiz gereken bir yere girdik şu an. Bana şu anda öyle geliyor. Bir şeyler bulabileceğiz mi? Dur bakalım. Aha, hediye var lan. Dur oğlum, hediye var, hediye. Doğru yere girmişiz la, hediye var. Çiçek bitti la. Öncelikle çiçek toplamamız gerekiyor. Şuradan geçsem ya da dur şuradan geçip gitsem bana bir tane çiçek yetiyor mu şu an? Evet. İhtiyacımız olan şeyi bulduk. Bakalım ne bu? Bir hediye buldu. İçinde bu ne lan? Limonlu kek olarak gizlenmiş doğum günü pastası. Ah dostum, beni geçmişe götürüyor. Bir süreliğine düşüncelerinde kayboluyorsun. Ha, geçmişe mi gittik? Mutlu yıllar. Öf, ben geldim. O elindeki ne? Öğretmenim verdi. Ne iyi etmiş. Doğum günlerinde herkese veriyor. Özel bir şey değil. Bunu yapması için para ödemiyorlar. Sizi mutlu etmek için uğraşıyor. Andy. Efendim. İlginç değil mi? Senin doğum günlerinde sınıf arkadaşların falan geliyor ama benim doğum günümde hiçbir şey alacak paramız olmuyor. Biraz cep harçlığım var. Pasta almak ister misin? Hayır, zaten arkadaşlarım gelmezler ki. Onlardan bir şey istediğimde her zaman meşgul oluyorlar. Tarihini bile söylememe rağmen. Bize kalan daha çok pasta. Bilemedim. Hadi gidip sana bir şeyler alalım. Tamam. Dondurulmuş pasta mı? Mızmızlanma, paramız. Bir şey de beğen be, bir şey de beğen. Öf, şu neydi belirsiz şey, yirmi dolar vermem. En iyi pastaları incelemesi de izliyorsun. Daha doğrusu fiyat etiketlerini. Bak ne diyeceğim. Pastayı şu keklerden alsak nasıl olur? Ne? <laughs> O keklerin tadı limon özü üzüntü gibi. Eğer üstüne krem şanti dökersen bir düzine pastan olur. Bir tane yerine. Sadece pasta alacak parası yok.
Peki tamam. O zaman benimle beraber Hyper Gore Splatter Brains iki izlemen gerek. O film yaş kısıtlamalı almak için baba. Hayır, hala bizde. Gerçekten aylar önce kiraladığımızı sanıyordum. Evet, annem bu saatten sonra geri vermenin bir anlamı olmadığını ve bir daha o dükkana gitmememizi söyledi. Ne kadar kısa vadeli bir düşünme biçimi. Neyse, ne anlaştık. Evet. Geber seni orospu evladı. Hayır, affet beni, bir daha senin çirkin orospu kardeşi. Bu ne oğlum? Bağırsaklarım. Cidden bu filmi neden seviyorsun? Abi arka planda ne dönüyor şu an ya? Çünkü izlemeyeceğim söylendi. Tabii. Doğum günün kutlu olsun Leyley. Teşekkür teşekkür. Anneme bir dahaki, bir dahaki sene senin için biraz para ayırmasını söylerim. Yok ya, önemli değil. Ne? Bence bu doğum günü işleri aptalca zaten. Dediklerine dikkat et mal velet. <laughs> Mal velet. Ama öyle bir yıl daha geçtiyse ne olmuş? Hepsi saçmalık. Kimin umrunda? Yani beni sayabilirsin. O zaman toplamda sadece bir tek insan umursuyor. Peki o zaman sana kendim bir şeyler alalım. Ve o aptal limonlu kekleri seviyorum. Bir dahaki sene ne alacağını tahmin et. Ya yapmayı bırakırlarsa? Bırakmazlar ama eğer bırakırlarsa sırf seni gıcık etmek için kendim yaparım. Doğum günlerin sonsuza kadar limonlu kekler ve koruyucularla kutlanacak. Hayır hayır, en azından çikolatalı olanları al. Ne, onları daha çok mu seviyorsun? Neden dükkandayken söylemedin? Limonlu olanları istediğini sanmıştım. Sırf senin sevdiğini sandığımdan. Her daha demin onları sevdiğini söylemedin mi? Üzülme diye yalan söylemiştim. Tamam pardon, bir dahakine çikolatalı alalım. Gerek yok, bunları sevmeye başladım. Teşekkürler anne, sen benim en sevdiğim limonlu kekimsin. Yani beni seviyormuş gibi davranıyorsun. Güzel güzel. Aa, dilek tut. Abimin tüm arkadaşlarını kaybetmesini ve asla. Bu nasıl bir dilek ama? <laughs> Bu ne oğlum? Allah Allah, sıkıntılı daha bu küçüklükten sıkıntılıymış yani. Bunu kaçıncı bölüm oldu bilmiyorum. yedi oldu galiba, altı mı oldu hatırlamıyorum. Her bölüm aynı şeyi söylüyorum galiba. Bu doğuştan problemli. Vay, teşekkürler. He, rica ederim. Bu işten çocuk hiç memnun kalmadı. Eski kötü zamanlar. Şimdikiler çok mu iyi zamanlar? Hala var mı? Bunun beni eve götürecek bir yol olduğunu sanmıştım ve tanrım bu lanet çiçeklerden bıktım. Çiçekler niye izliyoruz? Allah, ne oluyor?
Bir şeyler oluyor. Vallahi bir şeyler oluyor. <gasps> Termal shutdown atıyor galiba şu an bizim kafa. Ne oluyor oğlum? Ashley. Andy bu sen misin? Yardım et böyle bu bok çukurundan çıkar. Hadi uyan, hiç komik değil. Deniyorum aptal. Bir şey yap, bana yardım et. Ee, ah sonunda. Mutlu oldular. Seni hastaneye götürmeme ramak kalmıştı. Ha? Neden bu bizim için kötü olurdu değil mi? Ne yaparsam yapayım uyanmadın. Tanrım işte beni böyle korkutma. Saat kaç? Sabah on gibi bir şey. Annem babamız şu anda işte olmalı. Ha, soygun mu yapıyoruz? Yani ne zaman hazırsan. Şimdi iyi davranıyorsun çünkü dün gece bana bok gibi davrandın. Sana hak ettiğin gibi davrandım. yüzde yüz haklılık payı. Ya da aslında hayır, boşver. Bütün gün beni itip kalktığını düşünürsek sanırım sana karşı oldukça hoşgörülüydüm. Öf. Her neyse, bu bölümün adı Andrew ve Ashley ve Evim Güzel Evim İstilası. Bu ne tür bir kandırmaca, ilgilenmiyorum. Kesinlikle o bir kandırmaca. Yani yuh, hayır almayayım. Hayır, beğendiğini fark etmedim sanma, hadi gidelim. Hayır, bu berbat. Ama o kadar nazim ki şimdilik buna katlanacağım. Neden rastgele bir parktayız? Ücretsiz otopark o yüzden. Annem ve babam şu yokuşun aşağısında bir yerlerde yaşıyorlar. Aha, başlıyoruz soyguna. Hadi annem ve babam işten dönmesine çok vakit kalmadı. Neden çok vakit kalmadığı bir zamanı seçtik özellikle? Yani çok vakit var olduğu bir zamanı seçseydik. Bu tarafta daha fazla park yerinden başka bir şey yok. Burası doğru yer olamaz. Baksana her şey ne kadar güzel. Hayır, burası olmalı. Yeni evler hakkında konuşurken mutluydu. Soyadları ne? Soyadları ne derken? Kapıdaki isimler babamın soyadını mı yoksa anneminkini mi kullanmışlardır? Babamınkileri şu saatten sonra değiştirmelerinin anlamı yok. Bilmiyorum, bizi kandırmak için değiştirmiş olabilirler. Sanki bizim onları bulmamızı istemiyorlarmış gibi konuşuyorsun. Sadece öyleymiş gibi geldi. Neyse hadi Bay ve Bayan Graves'in evini bulalım. Ne? Ugly One Mik Mik Haydus. Bura mı la? Ya burası garaj girişi olması lazım. Aha da geldik. Öylece kapıyı çalmasaydım. Kimse kapıya bakmadı. Tamamdır, iyiyiz. Neyse, girmek için bir yol bulalım. Şu anda buranın arka bahçesi falan var mı? Vay be. Kahin gibi adam mı? Bahçeleri falan var. Önemli değil, ceplerimizi doldurup gideceğiz.
Çubuk. Alsana çubuk, işine yarar çubuk. Çubuk deyip geçme yani. Bak bu pencere açık, usanabilir misin? Yok. İşte çubuk deyip geçmeyeceksin. Çubuğu al. Çubuğu al ama yani olmaz o iş. Arka kapı kilitli. Patatesler. Şaşırtıcı derecede ağır taşlar. Etrafta üzerinde durabileceğimiz bir şeyler olmalı. Anahtarı aldım. Derdim altında bir bok yok. Ulan ben de anahtarı bulduğumuzu sandım ya. Çubuğu alsana çubuğu. Çubuğun üstünde durursun bence. Taşları itelim. Tahta parçası aldım. Buradan geçip gidemiyoruz. Tahta parçasıyla ne yapacağız peki? Tahta parçasını yerleştirdim. Haydi soygun başlıyor. Ah, hala çok yukarıda. Kaldır beni. Ee, iyi değil. Açık ama içeride onun yerinde tutan bir kanca var. Kahretsin, parmaklarım yetişmiyor. Evet işte çubuğu al. Sadece götümü ellemek için bahane arıyorsun. Ben tamam iki şey. İlki hayır. İkincisi sanki bahaneye ihtiyacım var. Haha. Şimdi seni tokma, tokatlamadan önce bir şey var. Götüme mi yoksa yüzüme mi? <laughs> İşte Leydim, bunu kendin keşfedeceksin. Öf yani suratı var. Peki kancayı sökmek için bir şey bulayım. Çubuğu işte abi, ben dedim en baştan. O çubuğu alacağız yani. Çubuk bırakılmaz. The Long Dark oynamanın faydaları. Çubuk bırakılır mı abi arkanda? Hadi bakalım. Aha. Andrew artık açık olan cama tırmanmana yardım et. Elini uzat, seni yukarı çekeyim. Sağlama kapıyı açmanı tercih ederim. Evet öyle daha kolay olurdu. Lan dur, eve girdim yanlış. He dur, ön kapıyı açacağız. Hoş geldin. Teşekkür ederim. O kadar çabuk değil. Şimdi ne diyoruz? Çok teşekkür ederim. Yanlış, tekrar dene. Aşırı iyiydi. Dünya sarsan bir performanstı. Evet. Bir kapıyı bu kadar hızlıca ve zarifçe <laughs> açabileceğini bilemezdim. Müthiş, harika, nefes kesici. Bunlar haneye tecavüz kabiliyetini açıklamak için kullanabileceği sadece birkaç kelime. Şimdi girebilir miyim? Girebilirsin. Harika, öyleyse ayrılalım. Buradan olabildiğince hızlı çıkmak istiyorum. Ha şey, aklıma takılan bir şey vardı. Şimdi mi? Bekleyemez mi? Zamanımız biraz kısıtlı. Bekleyebilir sanırım. İyi, sonra söylersin. İnsan ruhu olayını mı söyleyecekti? Bir mektup buldum. İçinde şunlar yazıyor.
Çocuklara olanları duyunca üzüldüm ama her şeyde, her şerde vardır bir hayır. İşte aile şerefsizliği birader. Kendini kötü hissetme, senin hatan değil. Tanrı sıkıntınızı çözdü. Not: Andrew üniversiteyi bitiremeyeceğinden test kitaplarını kızım alabilir mi? O şeyler aşırı pahalı. Şimdiden teşekkürler. Kocana selamlarımı ile. Bana okulu bıraktığını söylemiştin. Söylememiştin mi? Yazıyordu, tam göremedim. Bırakmadım, sadece karantina yüzünden dondurmuştum. Ama şimdiki durumumuza bakılırsa evet, sanırım bıraktım. Kızlar şansına küssün. Test kitapların küle döndü. Ee, bu bölüm burada bırakalım. Şöyle. Kaydet. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın. Bay bay.